Merhabalar Yol T V izleyicileri. Bugün Aleviler Barışı Konuşuyor adlı paneldeyiz. Yanımda DEM Parti Eş Genel Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan var. Kendisine bugünkü panelle ilgili birkaç sorumuz olacak. Hoş geldiniz başkanım.
Tabii ki buyurun. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanım, aslında panel sona doğru gelmek üzere ama şöyle birkaç not aldık. Konuşmaları birlikte dinledik. Hem Suriye'deki Alevilere yapılan katliamlar ilgili, zulümle ilgili, hem de e, bu barış süreci diyoruz ya da <laughs> çözüm süreci, artık her ne deniyorsa tartışma süreci, evet.
Tartışma süreci, evet.
E, bununla ilgili e, sormak istediğimiz soru şu. DEM Parti e, e, ve P K K lideri Sayın Öcalan e, tüm insanlar için adalet ve eşitlik, e, demokratik hak istiyor e, dediniz konuşmalarınızda. E, bu talepler söz konusuyken e, H T Ş de e, Arap Alevilerine yönelik zulüm yapıyorken burada e, Suriye'nin kuzeyindeki Y P G'ye e, görev düşmüyor mu? Oradaki Alevileri savunmak adına e, onların desteği e, söz konusu olamaz mı?
Şimdi başta şöyle, bugün çok değerli, çok kıymetli bir toplantıdaydık. Aleviler Barışı tartışıyor. Ee, Alevi yurttaşlarımızın, Alevi toplumunun kaygıları yerindedir. Aleviler geçmişten günümüze kadar çeşitli yönetimlerin, çeşitli rejimlerin çok ciddi baskılarını ve zulümlerini yaşadı ve gördüler. Şimdi yeni bir filmle karşı karşıyalar. Yani biraz e, Aleviler, Alevi karşıtı, Alevi düşmanı, geçmişte söylemleri ve eylemleriyle bunu kanıtlamış. E, şimdi yönetim olmuş e, bir rejimden bahsediyoruz. Bu geçmişteki duyguları, geçmişteki düşüncelerini taşıyorlarsa Aleviler gerçekten büyük tehdit altında ki zaten gün yok ki Aleviler katledilmesin, mallarına, canlarına el konulmasın, ayrıştırılmasın, insansızlaştırılmasın, köyleri boşaltılıyor, evleri boşaltılıyor.
Ayrıştırılması.
Bu kaygılar yerinde ve doğrudur. Dolayısıyla bize düşen, DEM Parti'ye düşen Alevilerin kaygılarını yerinde görüp onlarla dayanışmak, onların bu kaygılarını gidermek için parti olarak üzerimize düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmektir. Biz her platformda, her zeminde Kürtlerin demokratik haklarını dile getirirken Alevi toplumunun da güvenlik kaygılarını, taleplerini dile getiren bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla onların Suriye'de yaşamış oldukları kaygılar bizimdir. E, Alevilere dönük her katliama, her kıyıma, her zulüme karşı olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Ve bunu çok net ve somut bir şekilde de dile getirebiliyoruz. Ama siz de bilirsiniz, biz bu Türkiye zemininde örgütlü bir siyasi partiyiz. Biz orada pratik zeminde yapabileceklerimiz sınırlı olmasına rağmen bütün siyasi partileri bu konuda duyarlı bir hale getiriyoruz. İktidara çağrılarımızı yeniliyoruz. Oradaki o rejimin e, uygulamalarını eleştirdiğimizi dile getiriyoruz. Bunun ötesine geçebilecek e, tabii ki görev ve sorumluluklar var. Uluslararası kamuoyunu harekete geçirmek, Türkiye'nin oraya bir koridor açmasını sağlamak, yeni rejimin karakteri belirlenirken daha demokratik olmasını istemek, sağlamak, bunun mücadelesini vermek, Alevilerin e, Suriye'de eşit yurttaş olmalarını, güven içerisinde yaşamalarını istemek tabii ki bizim temel sorumluluğumuzdur. Bunları yerine getiriyoruz. Bu son tartışmalara, tartışma sürecine gelirsen Sayın Öcalan'ın kendisi de sadece Kürtlerden bahsetmiyor, sadece Kürtlerin temel haklarını dile getirmiyor. Sayın Öcalan demokrasi diyor, özgürlükleri diyor, her kimliğin kendi farklılıklarıyla özgürce yaşadığı bir zeminden bahsediyor. Dolayısıyla bunun içine Aleviler de giriyor, Kürtler de giriyor, diğer halklar ve inançlar da giriyor. Çok kıymetlidir, çok değerlidir. Türkiye'de bunun bir sürece dönüşmesi Suriye'yi de etkileyecektir. Buranın demokratikleşmesi Suriye'de Alevilerin de Kürtlerin de demokratik haklarına daha kolay ulaşmasını da sağlayacaktır. Onun için Alevilere diyoruz, asıl bu süreç sizin süreciniz. Bu süreçte aktif bir şekilde yer almanız, sürece omuz vermeniz, destek vermeniz gerekir ki hem burada eşit yurttaşlık haklarınız, haklarımız ki yüz yıldır birlikte inkar ediliyoruz, birlikte asimile ediliyoruz, yok sayılıyoruz.
Hı hı. Yok sayılıyoruz, evet.
Hem de Türkiye'nin demokratikleşmesi Suriye pozitif, olumlu yansıyacağı için Türkiye'nin H T Ş üzerindeki etkisini hep beraber izliyoruz. Bunun ne kadar olduğunu şu anda burada tartışmayalım.
İşte başkanım, tam da bu noktada şunu sormak istiyorum. Aslında e, Türkiye'nin H T Ş üzerinde e, dediğiniz gibi bir etkisi olduğu için zaten görüşmeler de çok sık yapılıyor Dışişleri Bakanı ve MİT Müsteşarı tarafından. Dolayısıyla hani siz de bu süreci yürütürken e, en azından DEM Partililer olarak e, yani hükümetten bu konuda, çünkü dediğiniz gibi belki hani bizim o kadar etkimiz olmayabilir diyorsunuz e, oradaki Alevilere yönelik yapılan e, zulümlerle ilgili, ama e, Türkiye'nin e, yani iktidarın e, bu konuda sözü daha etkili olabilir.
Etkimiz derken, evet evet somut.
Hani H T Ş üzerinden etki yaratabilir.
Anladım, anladım. Yani,
Sizin e, hükümetten böyle bir talebiniz olabilir.
yani somut anlamda biz buradayız. Yani orada orada fiili olarak belki bir şey yapamıyoruz ama hiç durmuyoruz.
Çünkü çok acil bir e, çağrı ve yardım.
Her sözde, her etkinlikte, her eylemde, her hükümet ve parlamentoda grubu bulunan siyasi partilerle görüşmemizde emin olun gündemlerimizden biri oradaki Alevi toplumunun yaşadıklarıdır.
Hı hı.
Ama bu şu, bu, bu şu şöyle, bu şöyle zaten biz her seferinde Kürt meselesiyle Alevi meselesini birlikte dile getirdiğimiz için birbirinden zaten koparılmaz bir bütünlük arz ediyor mesele.
Hükümetin yaklaşımı nasıl ya da bunu dile getirdiğinizde? Hı hı. Evet, mücadele.
Hükümete de kamuoyuna da çağrılarımız çok nettir ama başka bir şey olması gerekiyor. Bir, Türkiye'de Alevi toplumu, dünyanın dört bir yanındaki Alevi toplumu da bu katliama, bu güvenlik kaygısına, bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa karşı ses çıkarmalıdır.
Tabii tabii aslında çıkarıyor da şu anda hem Avrupa'da hem Türkiye'de.
Ki evet Aleviler de zaten bu konuda bir şey içerisinde, bir duyarlılık içerisindedir. Eğer güçlerimizi birleştirebilirsek, sözümüzü birleştirebilirsek, eğer gücümüzü Güçlü gücümüzü güçlü sözlere dönüştürebilirsek emin olun birçok şeyi durdur, durdurmak mümkündür.
Belki durdurabiliriz.
Hiçbir yürek, hiçbir insanım diyen vicdanı olan kimse oradaki Alevi katliamını e, seyirci kalamaz.
Seyirci kalmamalı.
Sadece kınamakla yetinmez, bir şey de yapmak zorunda kendisini hisseder.
Yapmak lazım.
Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'deki tartışmalar oradaki Alevilerden e, bağımsız değil, oradaki Kürtlerden bağımsız değil. E, Sayın Öcalan'ın kendisi sadece Türkiye'ye dönük bir proje sunmuyor. Onun paradigması Orta Doğu'yu kapsayan, Orta Doğu'nun hangi ülkesinde olursa olsun hakları ve inançlarını özgürce, eşitçe, kendi kimlikleriyle yaşadıkları, güvenlik sorunu yaşamadıkları bir sistemden bahsediyor.
Halkların.
Dolayısıyla bu süreç yürüyecekse demek bu çerçevede yürüyecektir.
Başkanım peki bir taraftan hani siz bugünkü konuşmanızda da umutlu olduğunuzu söylediniz bu süreçle ilgili ama e, hani insanın geçmişten gelen bazı tecrübeleri de insanı temkinli olmaya da itiyor. E, sonuçta iki bin on beş yılındaki o açılım süreçleri de ne yazık ki hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Şimdi e, bugünlerde de yapılan bu görüşmeler bir taraftan devam ederken diğer taraftan özellikle DEM Partililere, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne de, yani muhalif partilerin belediyelerine yönelik bu kayyumlar e, hızla çoğalmaya başladı. E, yani bu süreç o zaman ne kadar inandırıcı ve samimi geliyor? Siz de umutluyum dediniz. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Biz umutluyuz kendi gücümüze güvendiğimiz için, örgütümüze güvendiğimiz için.
Onlara değil yani.
Evet evet biz biz sonuçta devletin, iktidarın karakterini bilen, onların yaratmış olduğu işte zulümden payını alan, yaşayan, buna rağmen çökmeyen, mücadele eden bir gelenekten geldiğimiz için bizim umudumuz kendimize dair, haklarımıza dair, haklarımıza dair, ortaya çıkan zemine dair, sözümüze dairdir.
Ya kendi gücümüze ve e, birlikteliğimize.
Biz hiçbir iktidardan bir şeyi beklemeyiz. Biz mücadelemizle iktidarın bir noktaya gelmesini sağlar, demokratik demokratik bir basınç oluşturmaya çalışırız.
Biz bu noktayı yürütüp basınç oluştururuz.
Hiç kimse durduk yere kimseye hak vermez.
Evet.
Tam tersine iktidarlar var olan da almak ister, var olan da yok etmek ister. Tekçi bir anlayışla hareket ettikleri için onlar için farklılıklar tehlikedir, tehdittir. Dolayısıyla kendimize güvendiğimiz için umutluyuz.
Yani bu konuda biz baskın çıkacağız.
İç ve dış koşullar bu meselelerin tartışılmasına, çözülmesine uygun bir noktada olduğu için umutluyuz. Artık bu saatten sonra bu tekçi politikaların Türkiye başta olmak üzere Orta Doğu'da bir sonuca, bir yere varmayacağı için mutlu, umutluyuz. İşte orta, orta evet evet değişim tabii ki mücadele ve diğer koşullarla birlikte kendisini dayatmış bir durumda.
Zemin yani bu değişimi gerektiriyor aslında.
Türkiye iki tercihle karşı karşıyadır. Bu tekçi, baskıcı, asimilasyoncu, yok sayan politikalarla mı gidecek? Yoksa gerçekten demokratik bir zemin e, yaratıp hem bölgede bölgesel bir güç olacak ve bu ekonomik krizden mi kurtulacak, kendisi karar verecek. Biz durduğumuz yerdeyiz.
Demokratik bir cumhuriyette, demokratik bir ulus paradigmasıyla eşit yurttaşlar olarak yaşamak istiyoruz.
Evet.
Sadece Kürtler, eşit olmayan sadece Kürtler değil, Alevilerdir, diğer etnik ve inanç gruplarıdır, emekçilerdir, kadınlardır.
Kadınlar, çocuklar.
Dolayısıyla bizim mücadelemiz sadece Kürtlerin değil, Alevilerin, kadınların, gençlerin, diğer halkların, emekçilerin, ezilenlerin, emeklerin mücadelesidir. Ve biz e, e, hem nitelik hem niceliksel olarak bizi yok sayanlardan daha büyüğüz, daha güçlüyüz.
Ee,
Bir problemimiz var. İşte bunu bir güçlü bir örgüte, güçlü bir mücadele, güçlü bir söze, güçlü bir işte e, eyleme dönüştürebilirsek, değiştirmemek, sistemi, iktidarı yok sayanı bir noktaya çekmemek için hiçbir sebep elde yok.
Peki başkan, bir taraftan da şimdi AK Parti hani bu süreçte perde arkasında biraz duruyor. Özellikle işte M H P lideri Bahçeli ön planda süreci götürüyor gibi gözüküyor ama e, evet, DEM Parti'nin ne istediği belli. E, toplumlar, halklar adına eşitlik, özgürlük, demokrasi diyor. Ama peki AK Parti ne istiyor?
Vallahi AK Parti'nin ne istediğini e, tabii hepimiz biliyoruz. Yani onlar mevcut politikalarında ısrar et, ısrar etmek istiyorlar.
Ya bu isteğini siz nasıl bakıyorsunuz?
Dediğim gibi zaten biz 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 onların istediklerine göre hareket etmeyiz.
Kalmakta ısrar ediyor.
Biz ne istediğimizi e, söyleriz ve onun mücadelesini yürütür, onun gerçekleşmesini sağlarız. Sonuçta bir yere eğer gelinmişse bu verilen mücadeleyle ilgilidir. Durduk yere bu noktalara gelmedi. Bu süreçten, bu süreç Türkiye'yi ilgilendiren yüz yıllık hatta daha ötelere giden bir meseledir. Bu iktidarları, iktidarların çıkarlarını, koltuklarını, gelecek beklentilerini aşan seksen beş milyonu ilgilendiren bir mesele olduğu için biz kimin kendisine ne istediğini, bu meseleden ne fayda, ne yarar çıkarmaya çalıştığını ve buna, bunları, bunlar bizi çok ilgilendirmez.
Bireysel yararlar değil, toplumsal yarar değil mi?
Biz toplumun geleceğini düşünüyoruz. Yaptığımız işin Türkiye toplumuna, Türkiye'de yaşayan halklara ve inançlara nasıl bir zemin açtığına, nasıl yaşamlarını rahatlattığına, nasıl özgürleştirdiğine biz bakarız. Yoksa herkes tabii ki bu süreci kendisine yontmaya çalışır. Önemli olan bu süreci halklar lehine yontmak, demokrasi lehine yontmak, özgürlükler lehine yontmaktır. Biz de bunun mücadelesini yürütüyoruz.
O zaman sizi çok fazla tutmayarak son bir soru sorayım. E, Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet, ana muhalefet partisi olarak elbette hani bu görüşmeleri sizlerle yaptı. E, onlar e, bu süreçte e, ne kadar hani sizinle birlikte hareket ediyor ya da ne kadar katkı sağlayacaklar? Gerçekten sizinle aynı taraftan mı bakıyorlar?
Ya şimdi şöyle, aslında söylediğim, biraz önce saydığım her şeyde muhalefet ortak hareket etmeli. Muhalefetin ortak sorunudur.
Hı hı.
E, Kürt sorunu, Kürt sorunu da Alevi sorunu da diğer sorunlar da Türkiye'nin temel sorunlarıdır.
Tüm muhalefetin aslında.
Türkiye'yi yönetme, iktidar olma iddiası olan bir siyasi parti demokratik bir zeminden, demokratik bir çerçeveyle bu meselelere yaklaşmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi şimdi şu ana kadar bu tartışmaların önünde herhangi bir engel oluşturmadı ama bu yeterli değil. Türkiye'nin birinci partisi olmuş son seçimlerde bir partinin bir yol haritası olması gerekiyor.
Daha fazla.
Bu meselelerin çözümüne dönük çözüm önerileri olması gerekir. Uzun süre sadece mevcut olanı eleştirmek, sadece eleştirilerle bir yere varmak zaten gerçekçi bir şey değil. Artık bu sorun kendisini Cumhuriyet Halk Partisi'ne de dayatıyor. Onların da bir yol haritasıyla bir an önce ortaya çıkıp, evet bir an önce ortaya çıkıp meselenin çözümünü sağlamaları gerekiyor.
Çünkü onlara da baskılar oluşmaya başladı.
Aksi halde bugüne kadar bize yönelen zulüm, kayyum ve antidemokratik uygulamalar yavaş yavaş çubuğu onlara doğru kırmaya başladı.
Onlara da sirayet
İşte bize olurken e, izlemenin şu anda dezavantajlarını yaşıyorlar. İşte kayyum meselesinde, milletvekillerinin dokunulmazlığı meselesinde doğru yerde dursaylardı bugün İmamoğlu mahkeme koridorlarında olmayacaktı, yargılanmayacaktı, belediyelerine kayyum atanmayacaktı.
dokunulmazlıklarının kaldırılması.
Dolayısıyla demokrasi bizim de, muhalefetin de, en başta Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ortak sorunudur. Ortak söz söylemek, ortak mücadele etmek, bu sorunların çözümü için de bir yol haritasıyla ortaya çıkmak artık kaçınılmazdır.
E, son olarak o zaman e, Yol T V izleyicilerine buradan mesajlarınızı, son sözlerinizi alalım.
Yol T V'ye çok başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Ee, uzun süredir emek veren bir kanal. Ee, daha da bence sizin gibi bağımsız, özgür, e, evet, evet biliyorum, özgür, özgür ve bağımsız, gerçekten yayıncılık, gazetecilik, yayın yapan e, sizin gibi mecraların büyümesini, izlenmesini, evet, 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 yaygınlaşmasını istiyoruz.
Bizim kanalımıza da çünkü e, yasaklar getirildi. Karasal yayınımız gazetecilere yönelik. Sorunumuz ortak aslında başkanım.
Çünkü bizim burada kendimizi ifade ettiğimiz bu özgürlüğü başka kanallarda bulamıyoruz. Böylesine söz hakkımızı rahatlıkla kullanamıyoruz. Daha çok bizim ne söylediğimizden çok sorulan sorular onların e, politikalarına nasıl hizmet eder, ona uygun mu gibi davranıyorlar. Biz tabii böyle bağımsız, tarafsız, özgür medyanın büyümesini istiyoruz. Sizin de büyümenizi, güçlenmenizi, Türkiye halklarının temel bir kanalı olmanız bizim temel dileğimizdir. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
E, çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu toplumsal mutabakatın sağlanması için size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Hepimiz, hepimize sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.